Türkiye'nin en güzel kadınlarının birbirinden güzel dans performanslarını izlemeye ne dersiniz? Cumartesi sürprizi tüm hızıyla devam ediyor.
Demet Özdemir'in kıvraklığı,
No se pueden aguantar. Baby, ya estamos solos.
Serenay Sarıkaya'nın figürleri, Aleyna Tilki'nin göz alıcı hareketleri, Yıldız Tilbe'nin çılgınlıkları, Hande Erçel'in cesareti. İşte ünlü güzellerin en iyi dans performansları. Demet Özdemir'in Latin kıvraklığı. Profesyonel dans geçmişinden dolayı en iyi dans eden ünlüler listesinin üst sırasında Demet Özdemir var. Birçok dans performansı var ama dansçı arkadaşıyla birlikte imza attığı Latin performansı içlerinden bize göre en iyisi.
No se pueden aguantar. Baby, ya estamos solos. Nadie molesta como me miran tus ojos. La bella cara revienta.
Serenay Sarıkaya'nın baş döndüren figürleri. Fide bir dansçıyı da canlandıran Serenay Sarıkaya'ya dans çok yakışıyor. Bizim seçtiğimiz en güzel Serenay Sarıkaya dansıysa bir lansmanda yüksek topuklu ayakkabısıyla yaptığı bu dikkat çekici figürlerdi. Aleyna Tilki'nin göz alıcı hareketleri. Kliplerinde, konserlerinde ve her alanda iyi dans ediyor Aleyna Tilki. Bütün dansları güzel ama bir çekiminde kamera karşısında kullandığı şu figürler takipçilerinin de favorisiydi.
Hande Erçel'in cesur koreografisi. Hande Erçel oynadığı projelerde de dans ediyor ve kendine yakıştırıyor. Ama güzel oyuncunun cesaret isteyen bu dansı bizim favorimiz. Yıldız Tilbe'nin çılgın dansları. Tek bir dansını seçemeyeceğimiz ünlülerin başında Yıldız Tilbe geliyor. Zira Yıldız Tilbe çılgın dansına başladığında yer yerinden oynuyor. Dans kadını Hadise. Hadise ve dans ayrılmaz birer ikili. Her konserinde şarkıları kadar danslarıyla da dikkat çeken Hadise'nin birçok iyi dans performansı var. Dansa can veren Sibel Can. Az solistler arasında Sibel Can'dan daha iyi dans edeni yok. Özellikle eski dönemlerde Sibel Can'ın dansını izlemek çok büyük keyifti.
Bekle bekle nereye kadar, vallahi usandım. Tüketti canımı tak, son damlası taştı taşacak sabrımı. Ha bugün ha yarın diye diye harcadın o körpecik o güzelim seneleri. Gel şu asi başını biraz eğ de bu çileye son ver, kurtar bizi. Bekle bekle nereye kadar, vallahi usandım. Tüketti canımı tak, son damlası taştı taşacak sabrımı. Ya sev ya da sevme, kararını ver bir an önce. Yoksa bu kuşu gönül kafesinden ebediyen kaçıracaksın.
Bu güzeller dansı çok seviyor. Simge Sağın sahnede dans etmeyi çok seven şarkıcılardan. Cesur kıyafetlerini danslarıyla birleştiren Simge bu işi çok iyi yapıyor. İrem Derici yeni yeni dansa verdi kendini. Jennifer Lopez dans performansı dikkat çekiciydi.
Gökçe Bahadır dansı seven güzellerden. Arkadaşlarıyla yaptığı bu dansı hafızalarda. Pınar Deniz'den çok dans paylaşımı gelmedi ama güzel oyuncunun yollardaki şu dans videosu şahane. Burcu Özberk dansı çok seviyor. İşte güzel oyuncunun güzel dans videosu. Afra Saraçoğlu K-pop dansıyla ilgi görmüştü sosyal medyada. Ünlü güzellerin konuşulan tematik dansları. Nesrin Cavadzade'nin bir dizisindeki roman havası görülmeye değerdi. Çağla Şikel'in yeşil uzaylıyı taklit ettiği uzaylı dansı komikti. Seda Bakan'ın sosyal medyadaki Hint dansı performansı eğlenceliydi.
छोरा छोरी फर्क न समझे मारे सब पे छलांग। आयो रे आयो रे भाया रंगीलो मेहमान, अरे छोरा छोरी फर्क न समझे मारे सब पे छलांग। मरवाएगा तू पिटवाएगा तू, मत कर मत कर मत कर मत कर की छोकरो आयो रे बन गए मारो मेहमान।
Burcu Esmersoy'un oynadığı romantik komedi filmindeki bu hareketli dansı da ilgiyle izlenmişti.
Eyes like a diamond, lips like a flame, burning in my brain.
Everybody here wants you.
Dans etmeyi çok seven Melis Sezen'in bahçe hortumu dansı da unutulur mu? Bu figürler çok konuşulmuştu. Oyunculuk yeteneğini dansla buluşturmak isteyen Müjde Uzman da dans dersleri almaya başladı ve ilk dersi sonrası öğrendiklerini şu videoyla gösterdi.